Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz arkadaşlar geçen günlerde sitemizdeki garip olaylar diye bir video çekmiştim arkadaşlar. Şimdi bunun ikincisini çekeceğim ve seslerin nereden geldiğini buldum. Dışarıdan değil arkadaşlar, siteden geliyor sesler. Hemen giriyorum videoya. Ben kesiyorum ama uzaktayım, evin önündeyim arkadaşlar. Ama tam ters istikamet A blokta. Zaten siteyi gezdirdim ve blokları gösterdiğim videoda az çok anlamışsınızdır. Ben kesiyorum videoyu. Olayın olduğu yere gidiyorum. Siz de o ara like atın ve paylaşın arkadaşlar. 35 video ve 3 yıl emeğim var bu kanalda arkadaşlar. Nil'in de emeği var. Diğer annemin işte bir aralar bana kameramanlık yapmıştı. Hep yani aile bireylerinin emeği var ama ben bu emeği görmediğimi düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü 35 videoya 62 abone çok az arkadaşlar. O yüzden paylaşın. Tek yapmanız gereken paylaşmak ve like atmak. Ve abone olmak arkadaşlar. Abone olun. En iyisi abone. Neyse arkadaşlar, uzattım çok. Ben videoyu kesiyorum ve olayın olduğu yere gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi olayın olduğu yere geldim. Buradan sesler geliyor arkadaşlar. Burası sauna ve hamamın camları. Arkadaşlar bu arada çok gece oldu. O yüzden bu video kısa bir video olacak. Ve buradan arkadaşlar burası makine dairesi, kazan dairesi. O yüzden burası çocuklar, küçük çocuklar korktuğu için böyle çimenle kaplandı. Buradan sesler geliyor. Bu bir, bak bu 3, bu da bir buradan. Burayı bilmiyorum. Burayı bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden burayı bilmediğim için lütfen beni yanlış anlamayın. Gerçekten bilmiyorum. Orası da işte kazan dairesi falan, su dairesi. Oraya falan iniyordur. O zaman arkadaşlar ben anlatayım. Ben buradan geçerken, kardeşimle geçerken arkadaşlar buradan bazı sesler duydum. Buradan gelen sesler aslında buradan, yerin altından geliyor. Bunu fark etmiş oldum arkadaşlar. O videoda yanlışlık olmuş. Yani buradan sesler geliyor. O zaman ben arkadaşlar diğer tarafımıza geçiyorum. Yani biliyorsunuz inşaat olan yer bitti yani. Çok azıcık bitti. Binanın yarısını böyle çıktılar. O yüzden orayı göstereceğim. Daha şey oldu. Çok korkunç olmadı yani. O zaman ben ışınlanıyorum. Arkadaşlar şimdi geldim. Bir de arkadaşlar şu içeriden geliyor sesler. Burası yeni yapıldı. Yani bu ben çektiğim videoda biraz daha alçaktı. Burası gördüğünüz gibi böyle yükseldi. Ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum. Çok karanlık. Bunun içinden sesler geliyor. Ya tam da bilmiyorum işte. Belki de çekirge sesleriyle karıştırmış olabilirim. Arkadaşlar.
Lütfen yanlış anlamayın. Arkadaşlar bu tam bir bilgi değil. Yani illa işte doğru söylüyorum, doğru söylüyorum değil arkadaşlar. Olay burada. Bu olayı sizinle paylaşmam. Neyse arkadaşlar ben diğer tarafa gidiyorum. Bu tarafta bizim evin tarafında. Hadi ben ışınlanayım o zaman arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi olduğum yer yani G blok biraz tenha bir yer. O yüzden ışıklandırma biraz daha az. O yüzden arkadaşlar ne kadar net göründü bilmiyorum. Bu arada o da telefonum yansıması. Şimdi göstereceğim size ses olan yeri. Gidiyorum şöyle. Biraz karanlık oldu yüzüm arkadaşlar. O yüzden özür diliyorum. Arkadaşlar şuradaki ışık inşallah etki ediyordur. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar. Ya etki etmiyordur neyse. Dur bir dakika. Şöyle göstereyim. Burada bir arkadaşlar görmeyenler için burada bir ev gibi bir şey var arkadaşlar. Bunun içinden sesler geliyor ama bunu açamıyorum tabii ki de. Yani ne var ne yok. Ne oluyor lan? Neyse arkadaşlar böyle işte burası da. Herhalde buradan su falan veriliyor. Çünkü ben şeyden biliyorum. Futbolcuların klasikleşmiş çalımlarında arkadaşlar videonun sonunu yaparken oradan ses gelmişti böyle huş diye. Oradan su diye tahmin ettim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi o zaman ben diğer yere gidiyorum. Bu yer biraz daha karanlık. <laughs> O yüzden çok özür diliyorum arkadaşlar ve biraz daha korkunç. Şimdi arkadaşlar o zaman ben gidiyorum. Siz de abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi geldim olayın olduğu yere. Burası çok korkunç. Hemen göstereyim. Gördüğünüz yerlerden şöyle yansıma görüyorsunuz. Burada ağaçlar var. Ağaçların böyle çıkıntılarını görüyorsunuz muhtemelen. Buradan arkadaşlar sesler geliyor. Ve en çok da bu taraftan. Aslında arkadaşlar G blokta oturanlar için bak arkadaşlar yani girişten G blok çok uzak. Yani bir nasıl diyeyim 25 metre falan var. O yüzden bu kapıyı kullanıyor insanlar. Ama yine bu taraftan böyle bu taraftan sesler geliyor. Köpek sesleri de olabilir. Ama yani tahmin etmekte zorluk çekiyorum gerçekten. Sesler çok değişik. Arkadaşlar şimdi ben videoyu kapatıyorum. Çünkü Allah çok gece oldu arkadaşlar ve şu anda çekeceğim her şey yani anlaşılmaz ve görüntüm olmaz. O yüzden ben kapatıyorum. Herkes kendisine çok iyi baksın. Görüşürüz. Hoşçakalın.